Anne, şu avukat arkadaşlarından birini mi arasan? Çiçek yakında o kızla ya, sıkıştırırlar şimdi kızı.
Oğlum sadece soru soracaklar. Polis bize de uğradı. Hacer de ifade veriyor. Avukatlık bir şeye ihtiyaçları olursa ararlar, merak etme. Sen niye bu kadar panik yaptın?
Sence anne, arkadaşım için endişelenmem normal değil mi?
Armağancığım, küçücük bir bebek kayıp. Bence onu merak et. Bu kızla niye bu kadar ilgileniyorsun sen?
Bir şey soracağım. Asıl sen Çiçek'e karşı niye bu kadar ilgisizsin?
Lafı çarpıtma. Konu ben değilim. Kız neredeyse her boş vaktinde bu evde.
Ne var bunda?
Ne mi var? Durduk yere boş hayallere kapılabilir. Genç kız sonuçta.
Bir dakika, bir dakika. Sen ne demek istiyorsun anne? Ben Çiçek'le saçmaladığının farkındasın değil mi? Hı? Ne bu entrika kafaları?
Ay.
İyi misin?
Hacer ne oldu, ne yaptınız?
Günaydın. Vallahi geldik geldik de. Onlar bizim kızla yakındılar ya hani, o yüzden sorgusu uzun sürdü. İşte sormuşlar etmişler, yok nereden geliyordu, ne yapıyordu diye. Sonra da eve git işte üst baş değiş falan filan derken bu saati bulduk.
Hizmetçi kızdan haber var mı?
Onun bir adı var yalnız, Derin.
Tam da sana temiz çamaşır getirecektim çirkin. Erken tahliye olmuşsun.
Sen isteğine girerim içeri, ayıpsın.
Çiçek, Neslihan Hanımların daveti yok mu bugün?
Olmaz mı? Köy yanarken <laughs> aranıyor.
Çiçek, haydi sen geç kaldın zaten, işinin başına bakalım. Haydi. Kusura bakma Belkıs, ne olur bizim kızın dilinin hiç ayarı yok.
Haklı aslında. Ben de daveti iptal ederler diye düşünmüştüm ama etmemişler. Şimdi kız tek başına altından kalkamaz. Hadi sen de yardım et.
Ha, tamam sen öyle uygun görüyorsan <laughs> görüşürüz. Kız dur. Çiçek kime diyorum be? Kız sen hiç akıllanmayacaksın mı?
Ne oluyor ya? Babam bitti, şimdi sen mi başladın?
Ne demek ne oluyor? Sen ne biçim konuşuyorsun öyle Belkıs'ın önünde?
Yalan mıydı? Doğruyu söyledim.
Doğruyu söylemek sana mı düşüyor? Senin şu kafanı yıllardır sokamadın kızım. Biz onların arkadaşları değiliz. Biz onların çalışanlarıyız.
Biliyorum, merak etme. Doğduğumdan beri papan gibi sayıklayıp duruyorsun. Sayende hiç unutmadım ki. Eslem Acar'ın hizmetçi kızıyım ben. Bak doğru öğrenmiş miyim? Ama sana bilmediğim bir şey söyleyeyim anne. Ben hizmetçi olarak doğduğumdan ben hizmetçi olarak ölmeyeceğim. Sen de bunu unutma.